Herkese merhaba, ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu biraz Christmas'ı kutlayanların dünyasında olan bir adet diyeyim açıkçası. Markalar da bunu çok fazla kullanıyor. 1 Aralık'tan 24 Aralık'a, yani Christmas gününe kadar her gün açabileceğiniz sürpriz hediyeler olan Advent Calendar'lar yapıyorlar. Artık sanırım Türkiye'de de bunlar çok meşhur. Ben de geçen seneden beri bunu yapıyorum. Ve geçen sene Yves Saint Laurent'in Makeup Beauty Calendar'ını açmıştım sizinle. Şimdi biraz daha erken alıp videoya çekmek istedim. Beni Instagram'dan takip ederseniz zaten orada da her gün paylaşacağım ama siz önden göreceksiniz. Ve ben bu sene bir değişiklik yapıp iki tane Advent Calendar aldım. Bir tanesine Beauty, onun da videosu gelecek. Bu sebeple beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun ve bildirimlerimi açın ki o videoyu da kaçırmayın. Şimdi neredeyse sold out olmak üzere olan o meşhur, o muhteşem Advent Calendar'ı gösteriyorum. Hepimizi çocukluğuna götürecek bir Advent Calendar. Pokemon. Sizi bilmem ama ben lisede 5 erkek, 15-20 yok 5 kız, 15-20 erkeğin olduğu bir sınıfta okudum. Artık kaç kişiydik sınıfta tam hatırlayamıyorum ama biz bayağı bir azınlıktık ve hani 3-4 katımız sayıda erkek vardı. Bu sebeple bizim lise diploma törenimizde çıkış müziğimiz Pokemon'du. Ben de erkeklerle büyüdüğüm için kardeşim, kuzenlerim. O yüzden ben de Pokemon'u çok severim. Şimdi bu öyle bir set ki içerisinden figürler çıkıyor, aksesuarlar çıkıyor ve pop-up display var. Bunu birazdan masaya taşıyacağım ve size orada gösterip açacağım. Çünkü bir yandan da Instagram'a içerik çekmem lazım. Şöyle arkasındaki şey yine var. Ve o store. Bakın. Şimdi burada açarsam çok büyük şey olacak ama şöyle bir store'da çıkıyor. Çıktıkça aa pilli. Sesli mi? Size açamam deyip açmaya çalışmam peki. Oh my god. Ya bu nasıl şey olacak, çalacak? Oraya dokununca çalıyor diyor ama her şeyini açınca çalacak o zaman. İçinde pili var mı ki? Ben yine meraklandım. Meraklandım ve heyecanlandım. Ah. Bunu açtık, bunu açtık. Bunu da açtım. Evet. Nerede ve niye çalmıyor? Benimkinin pili bitmiş herhalde. Ha, şurada müzik.
Müziği çalmıyor. Buna biraz üzüldüm. Neyse. Biz Advent Calendar'ımızı açmaya başlayalım bence. Bakalım nasıl olacak. Burada küçük bir şey var acaba. Ha, off'taymış. On off'u varmış. Bir dakika denemem lazım tekrar. Tekrar deneyeceğim. İnin bakalım aşağıya. Aa, çok güzel. Bayıldım. Şimdi kapıyorum size göstermek için. Hemen hızlıca masaya taşınıyoruz ki orada hepsini tek tek açıp size gösterebileyim. Öncelikle bunun açılışını göstermek isterim. Wow. Devasa bir şey. Devasa bir şey. Hale bakın. Çok güzel. Şimdi başlayalım. 1 numara. Çok tatlı Charizard'ı buraya koyalım. Şimdi sıra ikincide. Nasıl alacağız? Bu ne bilmiyorum. Bilen varsa ismini yazsın. Bunu da buraya koyalım. Ay. Allah'ım. Aa, durmuyor. Hop, yırttım. Aa. Yapıştırmışlar şu ikisini şaka gibi. Seni görmedim sayıyorum. Yukarı çık. İki tane koltuk çıktı. Şimdi bunu alalım. Buraya koyalım. Şu zaten ayakta durmuyor. Allah. Yatsın. Gelelim 4'e. Açılma yeri burada.
Bundan da bu çıktı. Bunun da adını bilmiyorum. Şimdi sıra 5'te. 5 burada. Ops. Seni de oturtalım. Şimdi sıra 6'da. Yapamadım. Buradan da bir şey çıktı. Sakın üstteki gelmesin. <laughs> Bunu da böyle. Ha, bu masa altı. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Devam ediyoruz. Gün 7. Tadam! Çok tatlı. Seni de buraya koyduk. Şimdi sırada gün 8. Seni de oturtalım. Evet. Gün 9. Buradan büyük bir şey çıkacak gibi. Yine bir ev bir şey yapacağız. Sakın aşağıdaki gelmesin. Ha. Bu çok bir şey değil. Tatlı oldu. Şimdi sırada gün 10. Bakalım buradan ne çıkacak? Figür çıkacak gibi geliyor. Pikachu. Hemen Pikachu'yu da şuraya oturtalım. Aa, Pikachu da mı oturmuyor? Pikachu oturmuyor. Seni şuraya dayadım. Sırada gün 11. Hemen şurada. Burada da bence figür çıkacak dedim ve bunun da ne olduğunu asla hatırlamıyorum. İsmini bilen yazsın. Hemen seni de oturtalım. Geldik gün 12'ye. O da burada.
Yine yırttım kutuyu. Ve yine yapışık bir şey. Ah, çıktı. Yani şunlardansa daha çok figür koymalarını isterdim açıkçası. Bu da kar küresi. Bunu da koyalım. Şöyle arkaya mı koyayım? Şöyle koydum. Kaç açtığımı unuttum. 12. Zarar verdiğim. <laughs> Evet, 12'den sonra 13. Oo, büyük bir şey çıkacak. Hazır mıyız? Wow. Çok güzel. Şimdi seni de şuraya oturtalım. Hayır, ah, düştü hepsi. Hepsi düştü. Sen de mi ayakta duramıyorsun? Hı. Nice oldu bence. Çok tatlı. Şimdi sırada 14 var. 14 nerede? Şurada. Bakıyoruz 14'e. Yine kırdım. Yine şu süslerden çıktı ve bunların birbirine yapışmış olmalarını hiç sevmedim. Yani şu çıka çıka şu çıkıyor. Bunu da şu arkaya koydum. Sırada 14'ü açtık. 15 var. Şuradan. Çıkaramıyorum. Yes. Kimdi? Şimdi seni de oturtalım. Seni de şu arkaya alalım. Büyükleri arkaya koyuyorum ki küçükler gözüksün. Düşme tatlı kız. Kız bu da bilmiyorum ama kız gibi duruyor. Gün 16 yani. Şurası. Ben onu zaten biraz yırtmışım. Hey. Evet, bu figürümüzü de koyuyoruz. Şuraya. Sen de mi ayakta duramıyorsun? Seni şöyle dayayayım. Okey gibi. Şimdi <laughs> mahvettiğim kutuda gün 17'yi bulalım. Şurada hemen. Çok zor açılıyor. Yes, buradan da yine.
Bir süs çıktı. Bu sefer de ağaç yapacağız. Açabilirsem. İki tane ağaç ama ağaçlar ayakta dahi durmuyor. Bakalım. Böyle ağaçlar çıktı. Ya ben bunu gün gün açsam üzülürdüm herhalde bu çıkanların karşısında. Ay saçlarım. Şimdi 17'yi açtık. Sıra 18'de. Wow. Ay düşürdüm. Bakar mısın çıkana? Bunun da kim olduğunu bilmiyorum. Bunlar yeni karakterler mi acaba? Merak ediyorum açıkçası. Şimdi geldik gün 19'a. Allah. Bayağı parmağımla içine girdim ve artık çok yırttım. Aa, 19 malum şuradan fırlamıştı. Görmüştük. Bu da bir kar tanesi. Seni de şöyle koyalım. Şimdilik orada dur. Geldik gün 20'ye. Şurada hemen. Onu da açalım. Seni de şu en öne koyalım tatlım. Evet, geldik gün 21'e. O da şurada. Umarım figür çıkar dedim ve figür çıktı. Ops. Aa, bu çok tatlı. Çok şeker bir şey çıktı. Şimdi seni de buraya oturtalım. Sen düşmüşsün. Sona yaklaşıyoruz. Gün 22 şurada. Bunu da mecbur şöyle, şöyle açacağım. Artık kutu öldü. Tamam, böyle oldu. Hadi ha gayret. Birini takıyorum, diğerini çıkıyor. Sonunda yaptım. Seni de şuraya koyuyorum. En son hayvanlarla, Pokemon'larla birleştireceğim. Gün 23 burada.
Çıkmıyor. Asla çıkmıyor. Oh. Şuralarına bakın. Acayip şeker. Seni de buraya koyuyorum tatlı çocuk. Şimdi geldik son güne. Bu kutu beni çok yordu. Bu kutu beni acayip yordu. Burada açılması çok çok zor. İlk defa böyle bir kutu açıyorum ve buradan da bence en güzel bu Advent Calendar'ın en en güzel objesi çıkıyor. Christmas Pikachu'su. Hop. Yes. Şimdi bunları güzel bir yerleştirelim. Ne dersiniz? Şuraya seni oturtalım. Sen büyüksün. Buraya geç. Sen ayakta duramıyorsun. Sana bakacağız. Sen burada dur. Ay yapamıyorum. Seni buraya oturttum. Sen şuradan görün. Sen buraya gel. Seni de şurada tutalım. Pikachu buraya ah dayanamıyor. Pikachu'yu buraya dayandıralım. Çünkü bazıları ayakta ne yazık ki duramıyor. Sen minnak bir şeysin. Burada dur. Sen çok tatlısın ya. Sen evden çık. Pikachu'muzu en öne koyalım. Pikachu da mı durmuyor? Şöyle yapalım. Seni de şuraya dayayalım. Seni yine şu sandalyeye alacağım. Yat sen orada. <laughs> Nereye tıklıyorduk ha? İşte bu. Çok tatlı olmadı mı? Acayip şeker. Bir sonraki videoda görüşürüz.